Oo, havalı. Bu kadar harika kıvırcıklar ister miydin? Vay, şunu tutsana. Göründüğünden bile yumuşakmış. Oo, acaba kimse benim saçıma dokunmak ister miydi? Aa, kıvrıldı mı? Saçımı hiç sevmiyorum.
Leo, tatlım ne oldu? Sorun ne?
Ay, şapşal saçlarım.
Aa, sana tam olarak ne lazım biliyorum. İzle ve öğren. Bir pipete biraz tutkal sıkıyoruz. Sonra da şöyle sarıyoruz. Nasıl da tek parça oluyor görüyorsun. Kuruduktan sonra çekip çıkarıyoruz. Kıvırcık saç istemiştin değil mi?
Harika bir hissi var. Teşekkürler.
Ya güzel oğlum benim.
Balon. Her yerde harika. Su altındaki harikalar diyarında gibiyim. Daha çok balon. Bütün oda balonlarla dolacak. Oo, ne kadar çok balon var. Şunlara baksanıza. Güzel. Daha fazla yapmalıyım. Bu oda birazdan balon odasına dönecek. Evet. Hayır baloncuklarım. Oo, sanırım kırdım. Bu ne demek biliyor musun? Bir daha asla eğlenemeyeceğim. <laughs>
Ha? Kim ağlıyor? İyi misiniz kızlar? Ha? Ah, boş verin. Leo, buradayım. Neden bu kadar üzüldün tatlım?
Baloncuklarım gitti sonsuza kadar. <laughs>
Ah, eminim düzeltebiliriz. Oyuncağına sarılmak ister misin?
Hayır.
Peki. Ah, buna ne dersin? Al.
Aa, hayır.
Ah, hiçbir şey işe yaramıyor. Buralarda eğlenceli bir şeyler olması lazım. Ah, tutkal kalemim. Çocuğum çok şanslısın. Şuraya bir çiçek çizerek başlayalım. Şunun etrafından birkaç tur geçelim. Oldu, harika görünüyor. Şimdi de şu tahta çubuğa takalım. Ya çok tatlı. Al Leo.
Aa, bu da ne? Sanırım şundan da gerekecek. Aa, dur bir dakika. Bu düşündüğüm şey mi? Üfleyeyim mi? Canavar gibi balonlar çıkarıyor. Harikaymış anne. Yuhuu. Aa, yepyeni balon oyuncağım.
Ah, bunu görmemem gerekirdi. Ah, yeniden başlıyoruz.
Acaba içinde güzel bir şey var mıdır? Aa, şimdilik çıkmadı.
Ha? Aa! Boş versene. Dur bir saniye, sanırım hazine buldum. <gasps> Şu güzelliğe bak. Hadi ver şu yavruyu test sürüşüne çıkaralım. Aa, hareket ediyorum. Aa, peki nasıl durduracağım? Aa, sanırım alışmaya başladım. Evet, tam bir kaykay ustasıyım. Oo. Dur. Yoksa bu... Tekeri nasıl uçtu öyle ya?
Ha? Ben... Ne? Hey!
Yakaladım. Ya da dur. Aa, teşekkürler anne.
Aha.
Benim biraz işim olacak. Şu tekerleği kalıp olarak kullanabilirim. Tekrar ve tekrar döndürelim. Of, ne kadar çok zaman alıyor. Biraz daha hızlı döndürsem mi? Evet, işte böyle. Şöyle keyifli bir dokunuş için biraz da yeşil ekleyelim. Sonuçta en sevdiğim renk. Evet, harika görünüyor. Bunun da içini doldurduktan sonra boşluktaki ayağı takabiliriz. Bak, mükemmel oturdu. Vay, tekerleği icat ettim. Yani lafın gelişi işte. Geriye yapacak tek şey kalıyor. Ve kalkıyoruz. Evet, hızı gayet yüksekti.
Oo, o da neyin nesiydi öyle? Leo, hayır! Aa!
Ya, seni çok seviyorum. Aa, koltuğuna mı oturmak istiyorsun? O tarafa doğru yürü o zaman. Ha, yorucu bir gün geçirmişsin. Saç tarama zamanı. Bu saç kendi kendine öyle güzel duramaz. Evet, harika görünüyorsun. Eğlenceli bir şeyler yapmaya mı çıksak? Dur, çantanı alayım.
Oh, pardon, benim hatam.
Ha, buldum. Hayır, sana ne oldu? İyi misin? En sevdiğin kıyafetin yırtılmış. Aa, kim böyle berbat bir şey yapar ki? Sana giyecek bir şey bulmalıyım. Ah, gel şuraya. Ne yapacağını biliyorsun. Kıyafet onarma zamanı. Elinde bu varken iğne ve ipliği kim ne yapsın, değil mi? Aa, sanki biraz hızımı alamamışım gibi. Ay, şuna bak. Ama ay, çok uğraşmıştım ya.
Ah, ne oldu tatlım? Sanırım biraz yardıma ihtiyacın var. Ah canım benim. Ne yapacağımı biliyorum. Bir dakikalığına ödünç alabilir miyim? Halledeceğim. İşe temiz bir sayfada başlamalıyız. Onun vücuduna uygun bir şekilde kişisel kıyafetler yapacağız. İşin sırrı doğru çizgiler çekebilmekte. Ve böylece üstümüz hazır bile. Şimdi de alta geçelim. Ona ne yaptığımı tahmin edebilir misin? Tahminin etekse haklısın.
Çapraz tasarımıyla bir doku kazanıyor. Sonra da üstüne ne istersek ekleyebiliyoruz. Tadam! Şimdi de şu kel başını düzeltelim. Şöyle gür pırıl pırıl kıvırcık saçlar yapalım. Sence de güzel olmadı mı? Görünüşe göre sorunumuz çözüldü. Al bakalım.
Vay, sanki sihir yaptın. İnanılmaz görünüyor. Ama dur, ekleyecek bir şey daha var. Hadi bakalım. Arabalar trafik kurallarına uymalı. Evet, sen daha rahat yürü. Arabalar bekleyebilir.
İyi düşünmüşsün.
Evet, devam edelim.
Tabii ki dikkatli benim oğluşum.
Bugün büyük gün. Şu harika dekorasyonlara bak. Annem buna bayılacak. En çok da benim hediyemi sevecek. Bütün harçlığımı ona harcadım. Bir kere daha baksam ne olacak ki? Harika değil mi? Pırıl pırıl. Şimdiden hayal edebiliyorum. Buna resmen bayılacak. Mutlu yıllar anne.
Teşekkür ederim.
Pizza kokusu mu alıyorum? Ha, geliyorum. Aa!
Evet, biliyorum. Teşekkürler. Evet, doğru, evet. Aa, bu neydi? Aa, ne? Kim tacını koltukta bırakmış? Ne? Kutuda annem için yazıyor. Ah, bunu bana almış. Olamaz, bir şekilde onarmam gerekiyor. Ah, bantla olur mu? Ah, yok, olmuyor. Ah, çözemiyorum. Tabii. Tutkal kalemimi düşünmemiştim. Evet, bununla onaracağım. Yaratıcı düşünme zamanı. Önce her şeyi yerine yerleştirelim. Sonra da şuraya biraz tutkal sürüp biraz daha tarz katalım. Sakız pembesine de bayılırım. Deliklerin nasıl da dolduğunu görüyor musun? Bu sayede tamir edilen yer biraz daha gizli kalabilir. Birazcık daha. Ve tamamdır. Taşın üstüne de birazcık sıkalım. Çünkü neden olmasın ki? Ayrıca mor renge de hayır diyemiyorum. Ne düşünüyorsun? Eskisi gitti, yenisi geldi. Vay, çok etkileyici. Ah, işte geliyor. Of, ucuz atlattık. Normal davranalım. Ve gösteri zamanı.
Mutlu yıllar anneciğim. Bunları sana aldım.
Aa, zahmet etmeseydin Leo.
Açsana.
Pekala. Aa, şuna bakar mısın? Hep bir taş istemişimdir. Yakıştı mı oğlum?
Aa, benim hatırladığımdan biraz farklı duruyor.
Ah, ne kadar da şanslı bir anneyim.
Aha.
Al, meyve suyu ister misin? Ben yaptım.
Hadi bakalım, erişte yapma zamanı. Çatalımı da alayım. Oo, çok güzel kokuyor. Ne varmış burada? Ah, bu çatalı alabilirsin istersen. Yani sanırım. Pekala, bana bir çatal gerekiyor. Ne? Bütün çatallar nasıl satılmış olabilir? Aa, ne yapacağım? Bu erişteyi bir şekilde yemem lazım. Peki şu okulu deneyeyim. Evet, bir sürü çatal var. Harika. Aman tanrım, bütün bu çocuklar da nereden çıktı? Hayır, bütün çatalları alıyorlar. Öf, altı üstü bir erişte mi yemek istiyordum? Bir dakika, tabii ya, nasıl unutabilirim? Çatal sorunu çözme zamanı geldi. Şu deseni çizerek başlayayım. Tam olarak böyle. Evet, harika gidiyor. Bitti. Ben bir dahiyim. 3 boyutlu kalemimle bir çatal yaptım. Gerçekten umduğum kadar lezzetliler. Aman, çok sıkıcıymış. Gerçekten sıkıldım. Aman tanrım, geliyor işte, inanamıyorum. Ya, yine geç kaldın. Neyse, otur bakalım. Yanıma oturacak. Umarım iyi görünüyorumdur. Bu ne? Aşçı başlığı mı? Hey bebek, nasıl gidiyor? Aa, güzel. Biraz dondurma ister misin? Ben abur cubur yemem. Ay, harika biri. Ne? Olamaz. Tişörtüme döktüm. Bu korkunç bir felaket. Bu lekeyi görürse düğünümüz kesinlikle iptal oldu demektir. Kesinlikle benden kaçacaktır. Üstelik bir sporcu olduğu için çok da hızlı kaçacak. Bu leke her şeyi mahvedecek. Aa, onu yakalayamayacağım. Aa, rüyalarım sona erecek. Hayır! Ah aman tanrım. Bunun başıma gelmesine izin veremem. Burada işime yarayacak bir şeyler olmalı. Üç boyutlu kalemim olmaz mı? Evet, bu işe yarayabilir. Peki bir üçgen çizerek başlayayım. Sonra ileri geri götürerek içini dolduruyorum. Ucuna kadar iniyorum. Güzel. Şimdi çapraz çizgiler yapıyorum. Sonra da diğer yöne. Birbirlerini kesiyorlar. Güzel görünüyor. Şimdi pembeye geçme zamanı. Sonra da çizdiğim dairenin içini dolduruyorum. İleri geri, ileri geri. Bu çok tatlı bir renk. İşte bu kadar. Dibe de şöyle kıvrımlı bir hat ekleyeyim. Tekrar renkleri değiştirmem lazım. Bu şekilde dondurmaya fırıl fırıl bir çizgi çizebilirim. Şimdi de yine içini dolduruyorum. Ortaya çıkmaya başlıyor. Çikolata gibi görünüyor. Yine de biraz şeker serpiştirelim. Birkaç tane daha ekleyince tamamdır. Vay canına, harika oldu. Şimdi bunu tişörtümün üstündeki lekenin üzerine koyayım. Bunun hakkında ne düşünecek acaba? Oo, şuraya bak. Önceden de tatlı buluyordum ama. Ne haber, dondurma külahın epey havalıymış.
Şunu görüyor musun? Leziz duruyor. Mis gibi hamburger. Bizi fena halde imrendiriyor. Çok zalimce. Şunu paylaşacak mısın? Bu mu? İmkanı yok. Siz en iyisi kendinize yapın. Peki, yapabilirim. Sanırım aşık oluyorum. Deneyeceğim. Domatesle başlayalım. Bu kolay kısımdı. İyi başladık. Şimdi pişmesini beklemeliyiz. Vay, şu baloncuklara bak. Artık çevireyim. Güzel kokuyor. Pankek ekmeğimiz gelsin. Hadi malzemeleri dizelim. En tepeye de bir ekmek daha. Yani bence epey etkileyiciydi. Ama gerçeğini tercih ederim. Çok güzel. Güzeldir. Ağzını kapat. Ha, ben mi? Yoksa yerleri sen temizlersin. Aa, tabii sorun değil. Önce bir kare çizerek başlayalım. Sonra da içini dolduralım. Çizgileri birbirine yakın tutacağım. Neredeyse bitti. Bu peynir olacak. Ekmeğin üstüne koyarız. Hamburgerin kalanına geçelim. Ve ekmeğin diğer yarısıyla tamamlayalım. Güzel görünüyor. Etkilendim. Leziz. Aa, bitirmişsin. Liam'ınki daha güzel. Şaka mı bu? Bence çok kolay seçim. Peki, o zaman ben de bunu yerim. Kıskandın mı? Hayır. Aa, tabii ya, plastikti. Tüh, üzüldüm ya. Denemesine izin versem mi? Nasıl ya? Teşekkürler kanka, işte budur dostum. Cidden mi? Ne? Boş versene. Of ya, çok güzel kokuyor. Ah, kulaklıklarım. Her yerde arıyordum. Yeni şarkıyı. Ah, şunlara bak, iğrençler. Oh, tam da bu lazımdı. Teşekkürler. Ah, kusmak üzereyim. Tamamdır. Sanırım oldu. Ama daha saçımı tarayacağım. Ha? Tarağıma ne olmuş böyle? Siyah saç dolu. Liam! Çok güzelmiş. Tarağıma bak, benim eşyalarımı kullanma. Ne? Neden bahsettiğini bilmiyorum. Şaka mı bu? Üstünde ismim yazıyor. Bıdı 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 bıdı. İğrenç olmuş, çok da gıcık.
Bir dakika. Nasıl düzelteceğimi biliyorum. Tahta bir kaşık ve 3 boyutlu kalem yeter. Önce kaşığın üstünü boydan boya çizelim. Yani kaşığın üstünü ince çizgilerle dolduralım. Şimdi de 3 boyutlu kalemle plastiğin üstünden yukarı doğru şeritler çekelim. Küçük mızraklara benziyorlar. Eşit aralıklarla yapalım. Plastiğin tamamını bu sivri uçlarla kaplamam gerekiyor. Aynı boyda olmamaları da önemli değil. Zaten sonra makasla keseceğiz. Bu sayede eşit olacaklar. Bu kadarı yeterlidir. Keşke bunu daha önce düşünseydim. Artık saçımı tarayabilirim. Kendimi çok daha iyi hissediyorum. Ve üstünde de Liam'ın saçı falan yok. Harika oldu. Ah, şimdi hazırım.
Aa, popom.
Cidden mi Liam? Yetti artık.
Hey, dikkat et, ben kaçar. Hey Emma, iyi misin?
Tabii ki.
Hadi başlayalım. Önce ısınalım. Oyun dediğin ciddi iştir. İşte şimdi bittin. Şu hareketlere bak.
Oyuna çalışmışsın.
Ha, tabii ki.
Yuhuu!
Ama hala yeterince iyi değilsin. Kaybetmeye hazırlan.
Ne? Bunu nasıl yaptın?
Evet, en iyi benim. Haydi bastırlıyorum.
Şanslı bir vuruştu canım. İntikamımı alacağım. Liam'ın mouse'unu şu sabunla değiştireceğim.
<laughs> Çok kolaydı. Sana bir şans daha. Tekrar. Ne oluyor ya? Dur, bir terslik var.
Aa, çok üzgünüm.
Sabun mu? Aa, hadi ama. Hile yaptın. Görürsün şimdi hileyi.
Hayır, bu hiç adil değil.
Tüh, parmağım kaymış. Şimdi de oyun biter. Cidden bu oyunda çok iyiyim ya. Hep kazanıyorum.
Hayır, çok gıcıksın.
Gerçeklerle yüzleşelim Emma, en iyi benim. Aa, oh, canım yandı ya. Kafam kocaman şişecek şimdi. Olamaz, kulaklıklarım kullanılmaz hale geldiler.
Aa, iyi misin?
Bak, mahvoldular.
Endişelenme, benim kulaklıklarım duruyor. Kullanabilirsin.
Ha, cidden mi? Dur. Sanırım bir fikrim var. 3 boyutlu kalemim gerekecek. Önce bir daire çizerek başlayalım. Ama ortasına bir anahtar deliği bırakalım. Sonra da içine daha küçük bir daire. Şimdi de dolduralım. Çizgilerin içinde kalmamız lazım. Bayağı da rahatlatıcıymış. İlk kısım neredeyse bitti. Şimdi de üstüne inşa edelim. Kenarlardan dikmeler çıkıyoruz. Sonra hepsini birleştireceğiz. Ve bunu da dolduracağız. Her tarafına aynı şey yapalım. Ta ki elimize şöyle bir şey olana kadar. Mükemmel. Birkaç parça daha yapmalıyız. Artık bir araya getirebiliriz. Bunun için kalemi kullanalım ve iyice sağlam yapalım. Sonra kulaklığı içine sokuyoruz. Şimdi oyuna hazırım.
Kulağa iyi bir his veriyor. Peki başlayalım. Ama bu sefer hile hurda yok. Anlaştık.
Ne? Nedir bunlar? Ah, hiçbir şey anlamıyorum. Öf, kağıdıma bakma. Şimdi ne yapacağım?
Bir bakalım. Kimi kaldırsam? Kitabının arkasına saklamayı bırak. Gel buraya.
Ne? Bu hiç adil değil. Beni seçmesini istiyorum.
Pekala, bileşiğin adını tahtaya yazdım. Şimdi onu yapman gerekiyor. Bununla başlayabilirsin. Hadi ama burası bir laboratuvar. Çalışmaya başla. Ah, bu aramayı açmalıyım ama çalışmaya devam et. Sonucu görmek istiyorum.
Bunu yapmamı beklediğine inanamıyorum.
Hey, psst.
Şu deney şişesini al. Ne? Hayır, onu değil. Diğerini al. Bu kırmızı olanı mı kastediyorsun? Üf, işe yaramazın tekisin. Şunu al. Ne? Bu ufak olanı mı? Harika, peki aldım onu.
<laughs> Bu harika olacak.
Sanırım bunları karıştırmam gerekiyor. Aa, o da neydi? Bir patlama mı oldu? Fena kandı. Ne? Hayır. Masasının ortasına yakarak deldim. Bunu fark etmemesi imkansız. Başım büyük belaya girecek. Of, çok kötüsün. <laughs> Ne yapacağım? Okuldan atılmak istemiyorum. Bir dakika, 3 boyutlu kalemim var. Peki, bunu kesinlikle düzeltebilirim. Neyse ki masaya uyan bir rengim var. Deliğin üstünden uzun şeritler yaparak başlayacağım. Şimdi de tam tersi yönde gidebilirim. Şunu öğretmen gelmeden halledebilirsem belki de deliği fark etmez. Neredeyse bitti. Birkaç çizgi daha. Tamamdır, bitti. Deliği örttüm. Deney şişesini de üzerine yerleştireyim. Belli etmeyeyim.
Aa, hala burada mısın? Neyse, aferin, oturabilirsin.
Ah.
Aletlerin arasında bir tutkal kalemi olsa her şeyi tamir edebilir miydin? Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı unutma ve bu faydalı videoları kaçırmamak için bize abone olduğundan emin ol.